Efendim?
Başkanım, şimdi gazetecileri çıkardıktan sonra yaptığı şey, taktik antrenmanda oynattığı on biri söylüyorum sana.
Heh.
Zapata,
Ga- gazetecileri çıkardıktan sonra Zapata,
sağda Neil,
Neil,
göbekte Servet'le Gökhan,
Servet Gökhan, solda Hakan Balta.
Hakan ama Çağlar iyileşirse Çağlar'ı bekliyorlar, Banko Çağlar.
Yani Çağlar iyileşirse Çağlar diyorsun.
Evet. Hemen önlerinde sağda Sana,
Sağda Sana,
solda Yekta.
solda Yekta,
Evet. İleri üçlüde Kazım,
İleri üçlüde Kazım,
Pino,
Pino,
Julio.
Julio, Julio.
Evet. Bar, Baroş. Baroş.
Santrfor'da Baroş.
Baroş.
Ha.
Son antrenmandaki e, taktik çalışmasında yaptırdığı bu başkan.
Taktikte bunu yapmış öyle mi?
Evet.
Güzel. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. İyi günler, iyi akşamlar başkanım.
Alırsam beklerim. Devam.
Tamam başkanım, merak etmeyin.
Sağ ol, sağ ol.
Tamam. Sağ ol.